Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da AK Ya Otomotiv sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası AK Ya Bakım Onarım Yedek Parça Dükkanı değerli dostlarımız. Burası nerede? Kurtuluş Mahallesi on dokuzuncu Sanayi Sokak No on altı Yakutiye Erzurum'da değerli dostlarımız. Sizlere Burak Aktı kardeşimin telefon numarasını veriyorum. sıfır beş yüz otuz altı beş yüz doksan dokuz elli altı kırk bir'den ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Yine beraber çalıştırmış oldukları Ümit Yaşar'ın telefonunu veriyorum. sıfır beş yüz elli beş yedi yüz yetmiş sıfır altı yirmi beş'ten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşim Burak Aktı ve de Ümit Yaşar ile beraber işletmiş oldukları böylesine güzel AK Ya Otomotiv'i sizlere tanıtacağız. Bakım, onarım, yedek parça dükkanı sizlere tanıtacağız değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? AK Ya Otomotiv'i sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız.
Ne duygulardasın, belki de en tatlı uykulardasın. Sen rüyalar bitmeyen bir şarkı.
Evet sevgili dostlarımız, AK Ya Otomotiv'i sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Bakım, onarım, yedek parça dükkanını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi burası aynı zamanda Suzuki Kore bakım, onarım, yedek parça dükkanı değerli dostlarımız. Buraya en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizleri AK Ya Otomotiv'e davet ediyoruz, bekliyoruz değerli dostlarımız.
Bazen gizli bir günah,
Evet, sizleri böylesine yılların deneyimi, deneyimi olan AK Ya Otomotiv'e sizleri bekliyoruz, davet ediyoruz değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burada sizlere her türlü hizmeti sunuyorlar değerli dostlarımız. Yine Suzuki servis aynı zamanda burası değerli dostlarımız.
Evet sevgili dostlarımız, AK Ya Otomotiv'in aynı zamanda müşterisi ile röportaj yapıyoruz. Değerli kardeşim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Arabanız bozulduğunda ilk geleceğiniz yer neresi?
Valla benim e, Suzuki marka aracım. E, e, şu Erzurum'da zaten bu anlamda ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz biz Suzuki marka araçlarda.
Evet. Öyle mi?
Tabii ki Allah'tan burada biz de işte Burak Usta'yla tanıştık. Şu andaki tüm sorunlarımıza bizim cevap veriyor. Teşekkür ediyoruz kardeşim.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani Suzuki arabanızı en güzel AK Ya Otomotiv'den hizmet alıyorsunuz. Anladığım kadarıyla doğru mu?
Kesinlikle. Evet evet. Benim şanzımanım arızalıydı.
Evet.
Burada tamir oldu ve şu anda da çok memnunum zaten.
Saat gibi çalışıyor şanzıman.
Aynen şu an saat gibi.
<laughs> Helal olsun sana. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Burak kardeşim hakkında çok güzel şeyler söylediler.
Eyvallah.
Seni öncelikle kutluyorum. Yani tabii ki yani müşterilerinizin senin hakkında böyle bir şey söylemesi takdire şayan.
Teşekkür ederim.
Bundan dolayı sizleri çok kutluyorum. Ee, AK Ya Otomotiv olarak gerçekten güzel hizmet verdiğinize inanıyorum ben de. Evet, kaç seneden beri buradasınız?
Ben doksan dört senesinde çırak olarak girdim. Kendi yerimiz, babamın yeri.
Evet.
Ustamdır benim babam da zaten.
Babanızın yeri.
Babamın yeri.
Evet.
Yani şimdi böyle bir e, yenilik getirmek istedik, yedek parça. Suzuki araçlara da bakan kimse yoktur burada zaten.
Evet.
Onlara bakıyoruz burada.
Ne güzel.
Tamir, bakım, onarım, yedek parça.
Mekaniklere.
Hem mekanik genelde.
Çok güzel. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum ben de sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Helal olsun diyoruz. Başarılar diliyorum.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz. Ve de en son ne diyelim? Sağlıkla kalalım, hoşça kalalım. Her daim nerede kalalım?
Eyvallah.
Nerede kalalım?
Akya Otomotiv'de.
Adamsın. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, var olasın.
Elra ile tanışın. Uygulama.
Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da sanayideyiz değerli dostlarımız. AK Ya Otomotiv'i sizlere tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Ve de çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşim Burak Aktı ile beraberiz değerli dostlarımız. Aynı zamanda ortağı Ümit Yaşar yedek parça olarak da ortaklar aynı zamanda, değil mi güzel insan? Evet değerli dostlarımız, burası nerede? Kurtuluş Mahallesi on dokuzuncu Sanayi Sokak No on altı Yakutiye Erzurum'da değerli dostlarımız. Tabii ki burası aynı zamanda Suzuki arabalarının da özel servisi değil mi güzel insan? Evet değerli dostlarımız, Ve böyle güzel bir dostla, güzel bir kardeşle bugün tanıştık. Hakikaten Burak aktı, benim gönlüme aktı, benim yüreğime aktı. Hakikaten biz kendisini çok sevdik, bu güzel dostumuzu. Tabii burada kendisi aynı zamanda Erzurumlu hemşehrilerimize, dostlarımıza sanayide hizmet veriyor. Suzuki servisine hizmet veriyor. Bundan dolayı Burak kardeşimi yürekten kutluyorum.
Eyvallah.
Değerli kardeşim, merhaba.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Cansın sen, yüreksin sen, ne güzelsin sen.
Eyvallah.
Vallahi e, bunu sana özel olarak çekim yapıyoruz aynı zamanda.
Eyvallah. Sağ olasın.
Biz hakikaten senden çok memnun kaldık aynı zamanda. Kaç seneden beri bu işi yapıyorsun?
Ben doksan dört yılında çırak olarak girdim buraya.
Buraya.
Babamın dükkanı, evet. Yıllar yılı dükkan yani.
Evet, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Ee, on üç yıl kadar Suzuki'nin yetkili servisliğini yaptık.
Evet.
Ondan sonra şimdi özel servis olarak devam ediyoruz.
Ne güzel, helal olsun.
Hizmet vermek, hizmet vermek bizim işimiz. Allah'ın izniyle de gözümün hakkıyla da bu işi yaptığımı düşünüyorum.
Helal olsun diyorum ben de sana.
Diyecek başka bir şeyim yok.
Evet, cansın gerçekten. Yani Burak kardeşim hakikaten can ciğer bir e, gönül dostumuz oldu. Ben e, aynı zamanda bu çalışmış olduğu ticari hayatında kendisine başarılar diliyorum. Sağ olsun, var olsun.
Eyvallah.
Bize de ikram oldular. Allah razı olsun kendisinden. Tabii ki ne diyoruz en son?
Eyvallah.
Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın?
Akya'da kalın.
Akya Otomotiv'de kalın değerli dostlarımız. Sizleri Akya Suzuki servisine davet ediyorum ve de bekliyorum değerli dostlarımız. Ben televizyon programcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum değerli dostlarımız.
Pazartesi görüşürüz. Uğrar. Tamam. Ben zaten beşten sonra geleceğim. Tamam, haberleşiriz.
Yani
Bang, bang, you shot me down, bang, bang. I hit the ground, bang, bang. That awful sound, bang, bang. My baby.